Abi IQ belli, tamam mı? IQ çok belli. Vallahi kusura bakmasın da abi, böyle insanlar oy verecekse yemin ediyorum bu ülkede yaşamaktan nefret ediyorum.
Cumhuriyeti sanıyorum. Kadınların, çocukların sokakta özgürce gezdiğimiz cumhuriyeti savunuyorum dayı.
Ya bakar mısın abi şunlara? Ya aklı yok, aklı.
Tamam, PKK mı yönetecek?
Ya
HÜDA-PAR dediğin kim? HÜDA-PAR kim? Bana Hüdapar'dan söyle. HÜDA-PAR kim?
Ya o yaptığınız ortada kardeşim. Burada gelip de milleti kandırmaya kalkmayın ya.
kim kandırıyor dayı?
Ya yaptığı karda ortada da yani.
Amca. Kim kandırıyor amca? Kim kandırıyor?
Ulan hiç televizyonu izlemiyor musun?
He? Sen ATV dışında başka bir şey izlemiyorsun.
Ya ATV'yi düşünmüyorum. Gerçeği konuşuyorum ben. Ben ATV'yle MATV'yle işim yok.
Abi senin izlediğin tek bir kanal var, tamam mı? Sen ATV dışında başka bir şey izlemiyorsun.
Hangi? Benim izlemediğim kanal yok.
Bak ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum abi. Siz körü körüne bir şeye bakıyorsunuz, tamam mı? Böyle hani kendi kafalarına göre şu FETÖ'cüyle konuşmuş, içeri al. Ya sen kimsin kardeşim? Lan HÜDA-PAR adam daha 2 gün önce, tamam mı? Ben diyor kafasını keseceğim diyor karşı gelenlerin. Yani neyi savunuyorlar?
Özür diledi şimdi de.
Bir karşı iddiası olamaz. Adam terör örgütü, bitti. Yani eğer AK Parti'ye oy veriyorsanız ben size ne söylüyorum? Teröristlere oy veriyorsunuz. Bak teröristlere oy veriyorsunuz.
Şimdi sen bunu diyorsun.
Vurun. Vurun abi.
Sen bunu diyorsun. Bir saniye. Sen bunu diyorsun ama AK Partililer de bunu CHP için söylüyor.
Abi bak şimdi bir dakika, bir dakika dur abi, bir dakika dur. Benim sözümü kesme. Daha 2 gün önce, bir hafta önce daha yeni Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında masamızda HDP zaten vardı, sadece gün yüzüne çıktı diyor, değil mi? Kardeşim bak geçen seçimlerde HDP'yi yanlarına alıyorlar diye terörist demediler mi? Onlara oy verenler teröristtir dedi. E şu anda HÜDA-PAR denilen örgüt ne yani? Yani nedir bu? Bana bir açıklasın burada millet. Yani kalkıyorlar diyorlar ki ya dayı sakin ol. Bak sakin ol, bana temasta bulunma.
Engelli.
Ya benim demek istediğimi inşallah insanlar anlamıştır. Eğer AK Parti'ye oy veriyorsanız şunu bilin. Harbi diyorum, teröristlere oy veriyorsunuz. Bak gerçekten söylüyorum.
HDP'ye oy verince terörist değil mi?
Abicim Allah aşkı için. Şimdi AK Parti, bak AK Parti için söylüyorum.
Evet.
AK Parti.
Evet.
Ya
Abi bir saniye be
Sana
dayıcım bir dakika durun.
ama bak.
AK Parti diyor ki sana.
Bak bir dakika, bir dakika, ben sana şunu açıklayacağım.
Yok sana bir dakika, bir dakika. Ben sana ben dinledim seni.
Cumhurbaşkanımızın daha yeni açıklaması HDP masamızın altındaydı, gün yüzüne çıktı.
Tamam. Tamam.
Adam hem HDP'ye alıyor hem...
Tamam. Sana diyor ki adam gel gel PKK'yı destekleme diyor.
Hayırdır abi, hayırdır.
Gel meclise adam gibi yönet diyor.
CHP ne dedi abi?
İşte diyor ya CHP, CHP.
Tamam ne dedi? Söyle bana, hadi söyle. Hadi bana söyle.
Ya bir dakika dur.
Abi engelle, engelle.
Dur. Ne bu ne bu ne?
Hayırdır ya?
Evet, tamam.
Tamam.
İleriki seçimde şeyi da İstanbul Belediyesi'ni kaybetti.
Abi son sözünüzü alabilir miyim? Senin de senin de.
Şeyin Apo'nun kardeşini televizyona çıkardı mı çıkarmadı mı Tayyip?
Ya insanlar bak insanlar
Çıkarttı mı çıkartmadı mı?
Ne çıkarttı kardeşim? Ne çıkarttı?
hata yapmak için yaratılır.
Kökümden küreki kaldı.
Ya her şey hata. FETÖ hata, o hata.
Bu kanı durdurmak için yaptı onu.
Bütün hepimiz Müslümanız değil
Mi? Müslüman bir ülkede yaşıyoruz.
Laik bir ülkede yaşıyoruz. Müslüman vatandaşlarımız var.
Ukrayna savaş çıkmadan önce Cumhurbaşkanı neyle gidiyordu kendi binasına?
Tek kelimeyle bir dakika Gideceğim ben.
lafımı bitireyim. Neyle gidiyordu? Bisikletle. Bizim Diyanet İşleri Başkanı 4 milyonluk arabaya biniyor. Bu mudur Müslümanlık?
Müslümanlık budur abi.
He? Bu değil mi?
Budur abi.
Öbürü ekmek bulamıyor. He?
Açken çok keten bizden değilim.
Bravo.
Eskiden nerede bu
yok. İki tane Cumhurbaşkanı geldi bu Türkiye'ye. Biri Atatürk, bir de Recep Tayyip Erdoğan. Atatürk geldi yaptı, Recep Tayyip Erdoğan da
Bugüne kadar başa geldi 20 yıldır. Ne düzeltti ki bugünden sonra ne düzeltebilir?
Neden o istiyor diyor.
Tabii tabii. Ben burası kararlı bir bölge değil, bir ülke değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin 7'den 70'e kadar dağdaki şovan Cumhurbaşkanı ne kimliğe sahipse o adam da kimliğe sahip. Aynı bölgenin evladıdır. Kimse kendi payına, kendi çıkarı için burada kalkıp da mücadele etmesin. Bu gariban gençlerin de hakkıdır. Bugün artık bu yaşlı kişileri bırakması lazım. Pırı pırı yeni dinamit bir genç arkadaşımız gelmesi lazım.
Ya gündem abinin dediği gibi ben abiye katılıyorum. Gündem ekonomi zaten yani. Ekonomi olan olaylar, gündelik yaşam. Yok Kılıçdaroğlu ona basmış. Yok işte devlet böyle olmuş. Abi bunları geçeceğiz ya. Ekonomi önemli olan ekonomi.
Olan vatandaşın
mutluluğu, huzuru yani.
Bu ülkedeki insanların şeyi yok muydu? Müslümanlığa ya da dine inanmıyorlar mı? Herkes Dinli yapıyordu.
onu diyen de var.
AKP geldikten sonra insanları baskı altına ala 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 Müslümanlığı ön plana çıkardı. İnsanlar Müslümanlıktan soğudu ya resmen.
Müslümanlık denen bir şey yok ki ortada.
Ya işte.
Sen dini yaşadığını mı zannediyorsun şimdi?
Cuma'dan, teraviden çıkmıyordum. Şimdi ben Cuma'ya gitmiyorum. Nasıl? Soğuttular. Adam kürsüye çıkıyor.
Adam dininden soğur mu abi? Yanlış
bir dakika dinle abi, nasıl yanlış? Adam hutbeye çıkıyor, hükümeti methediyor. Camiye solcu da gidiyor, sağcı da gidiyor.
Sana AK Parti mi diyor Cuma'na gitmeyi, ibadetini yapma
Bana Allah'ı dini kitabı
rahatsız olduğu konuyu söylüyor.
Sen kendini dinliyorsun, beni dinle bak. Diyorum ki kürsüde hükümeti methediyor. Atatürk'ü niye bir kere anmıyor? Madem siyaset yapıyor hadi. Görmüyorum.
AK Parti giderse düzelecek mi diyorsun?
He, düzelecek. Cennet olacak.
Bizim ülke 50 yıldır neyle savaşıyor?
Nasıl?
Bugüne kadar CHP eşek heykelden başka bir şey yaptı mı abi? Yapılmadı mı? Camiler satılmadı mı? Ahır kullanılmadı mı?
Kim satmış abi? Allah aşkına.
Ya abi.
Hani hem iftira atıyorsun.
tamam abi, Ya. Erdoğan
Yazıktır, günahtır ya.
Cami ahır yapıyorlardı.
Çok güzel olacak.
Bir dakika, bir dakika. Cami ahır yapıyorlardı. Sen neredeydin? Gidip de beynine niye vurmadın? Böyle milleti kandırmaya çalışmayın. Milletin evinde yemeğe peynir yok, eti yok, sütü yok.
Niye abi?
Şu Ulubat'a git. Senin en büyük paran bak bir dakika müsaade et.
Ben diyeyim.
Bir müsaade et bak, bir müsaade et. Senin en büyük paran 200 TL, bir müsaade et bak.
Tamam, Tamam.
200 TL. Ulubat'a git şu kadar kaşar peynir 200 liraya al. Ben burada eşek gibi alacağım. 250 lira. Al hadi getir.
Ben söz alırım ben.
Sen alıyorsun, o gariban alamıyor.
Yok abi dur.
O alamıyor.
Üreten kim? Üreten.
Sen, Türkçe kaç?
Ama anlamıyorlar dayı, anlamıyorlar. Anlamıyorlar.
Anlamaz değilim.
Kardeşim o peyniri üreteni verse bana.
Ben markete gidince bana pahalıya veren buna vermiyor mu? Torpil mi geçti, nasıl bırak? Bazılar yediniz bitirdiniz ülkeyi.
Bakın ben yaşım 80 yaşındayım ben. İnan Bundan evvelki ortamlarda, bak bundan evvelki ortamlarda ben yaşadım o Ecevit zamanının ortamında hepsini yaşadım. Ama o gün gittiğim vakit hastaneye o gün muhakkak bir şeyin tedavini alıyordun ve hastanenin içerisinde 5 kuruş para da vermeden ilacını alıp çıkıyordun.
Tedavini alabiliyor.
Şu anda şimdi hastaneden randevu alman için bir ay iki ay sana randevu veriyor bir.
Zorla beni konuş, gelin beni de evden alın. Yeter kardeşim ya. Bunalıma girdik kardeşim. Her şeye zam. Her şeye zam. Gerek yok abi. Gerek yok. Kusura bakmayın. Moralim bozuldu. Allah'a emanet olun abi. Görüşürüz. Baba sen konuş.
Esas gündemimiz ne? Yani senin gündemin ne mesela abi?
Valla gündemim, ben emekliyim. Emekliye verilen parayla bugün bak inan bir markete giriyorsun. 5 liraysa yarın bakmışsın 7 lira olmuş, 8 lira olmuş.
Abi şimdi 7,5 yaptılar en düşük emekliyi.
Ya eğer evin yoksa sürünmüşsündür. Bir ev kirası kaç para? 7 bin lira, 6 bin lira kira. Nasıl, eğer evin kiraysa nasıl geçineceksin? Ben sana sorayım sana ya. Bir ev kirası 6-7 bin lira. Verdiği maaşını götür oraya ver. Ne yapsa bir kere baştaki olan Cumhurbaşkanımız her şeyden evvel bu sana yetki dedi, bana yetkiyi verin ben dedi şey yapayım ama sana yetkiyi verdik. Sen de bunları bir yerde kanunen şey yap, düşür. 7 bin lira 8 bin lira ev kirası olursa bu adam nasıl yaşayacak? Nasıl
Mesela 2023'te düşecekti normalde öyle diyorlardı. Enflasyon düşecekti, dolar düşecekti.
Yok. Yok. Dolar kaç para? 9 geçti ya.
19 10'larda,
19'u geçti, evet. Ve yani yaşamak zorlaştı yani bir yerde. Allah sonumuzu hayretsin, iyi değiliz yani, iyiye gitmiyoruz.